Videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ekran görüntüsü ile nasıl video çekilir videosunu çekeceğiz.
Bu arada yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın.
Şimdi Play Store'a girdiniz. Tablet kafayı yedi. Yani Google Play. Buraya Mobizen yazıyorsunuz. Aynen bu şekilde. Eğer tabletinizin markası Samsung ise Mobizen ekran kaydedici Samsung'a giriyorsunuz. Eğer farklıysa buna giriyorsunuz. Böyle daha değişik şeyleri var. Şimdi benim tabletim Samsung, Samsung olarak yapıyorum. Şimdi bunu yüklediniz. Buraya girdiniz. Aç diyorsunuz.
Evet.
Sonra şöyle girelim Mobizen'e. Burada adını yazıyorsunuz. Şifrenizi yazıyorsunuz. Sonra kenarda böyle şeyiniz olmalı. Şu en üstteki, şu anda ben kayıtta olduğum için çok göstermiyor. Şimdi en üstteki şeye basıyorsunuz. Onda videonuz başlıyor.
Ve 3, 2, 1 diye sayıyorlar. Sonra başlıyor.
Sonra bunu kaydırarak videoyu iptal ediyorsunuz. Bu arada eğer 3'ten fazla like gelirse Brawl Stars kutu açılımı videosunu çekeceğiz. Ve PUBG Lite videosu da gelecek.
Evet.
Eğer ama beğenirseniz ve abone olursanız. Ve görüşürüz. Bu videodan bu kadarlıktı.
Ve bildirimlerinizi ve yorum yazmayı unutmayın.
Ha, bu arada buradan burayı açıp durmak diyorsunuz. Buradan da duruyor.
Bu arada bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın.